Bayburt'ta berberlik yapıyorum. Bu sene beşinci Y K S sınavına girdim ama anamın okunmuş suyuna geldim bu sefer. Çok şükür e, anamın okunmuş suyu beni bu sefer rahatlattı. Anamın duaları yetti. E, aldığım puan e, spor bilimlerine yetecek kadar yeterli. E, inşallah tercihler açıklandığı zaman da yaptığım zaman da bölümüme gitmeyi umut ediyorum. Bu sefer çok mutluyum. Çok sevinçliyim. İnşallah nasip olursa anamın okunmuş suyunun kerametini göreceğiz. Ha, bundan ayrı da işten fırsat buldukça ders çalışmaya gayret gösterdim. Ee, kendime geldikçe şöyle kitaplarım vardı misal spor yönetimiyle alakalı, olabildikçe Y K S ile alakalı. Bütün soruları çözmeye çalıştım. Soru çözmek güzeldi. Soru çözme tecrübesi de güzeldi. E dedim ya beşinci defa daha girdim. Şimdi dördünden o kadar çok soru görmüşüm ki soru okuma yöntemi, soru çözme yöntemi. Yani bunun şöyle özetleyebilirim. Ee, başarının sırrı çalışmaktır. Yani biz çokça girdik ama ilk öncesinde bu kadar ciddiyete almamıştım. Hani ciddiyete alınca veyahut da dersleri veyahut da e, konulara biraz daha olsun farklı olunca bakınca yapabileceğimi gördüm. Tabii annemin suyu biraz içimize, içimizi rahatlattı ama şuna inanıyorum ki çalışmadan hiçbir şey başlamak hiçbir zaman imkanlı olmayacak. İmkanlı olan tek şey çalışmak. Bayburt'ta berberlik yapıyorum. Anamın okunmuş suyuna geldim. Bu sefer başaracağım. Tam beşinci defa gireceğim bu sene. Allah izin fırsat verirse spor yönetimi kazanacağım bu sefer.
Bütün sır keramet suda mı?
İnşallah bu sefer suda olur.